Merhaba arkadaşlar, herkese buradan selamlarımı iletiyorum. Bugün yine bir video için karşınızdayım. Bugün size bir günlük videosu tanıtacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle böyle bir günlüğüm var.
İki otaq ayırdılar.
Günlük.
O
Buradan arkadaşıma da selam iletiyorum arkadaş.
yoldaşı ilə elə ora.
Sepetimi göstermiyor.
Götürdülər ora,
Oo, burada bizim arkadaş. Ve gitti.
Bu
Utanıyor ya, utanıyor. Video kaydına çıkmaya utanıyor. Ben de utanıyorum aslında ama yüzümü göstermeyeceğim sana. Göstermeyeceğim sana.
Vəziyyətdə
Şimdi videomuza başlayabiliriz.
Mustafa Abdüldir.
Günlüğüm böyle bir kırmızı renkte bir günlük.
Onun çox Sözləri
Üzerinde kızıl güller var. I love you, I love you böyle bir şey var. Burada da I love you. Burada yürekler var. Burada da bir yürek var. İçinde kızıl gül var. Böyle bir gül. İçine geçmek istiyorum ve içinde böyle bir kırmızı yazılı benim en sevdiğim dizi Sungurlar diye bir dizi var. Onu ismini yazdım. Ve burada da ben saçma sapan bir şeyler yapıyorum ama buraya yazıyorum. Yazamaz bugün okuyorum. Ben bugün kalktım, yedim, içtim, düştüm. Alışveriş yapmaya, alışveriş derken kendime çikolata aldım. Şimdi ben bu çikolata, çikolataları aldım, geldim evde yedim ve günlüğümü yazmaya başladım. Oturmuştum ve aklıma bir fikir geldi. Bu günlüğümde ne var videosu yapmaya çalıştım. Arkadaşlar çok okumayacağım, böyle bir resimler var. Ve burada da yeni bir günlük sayfam var. Burada da böyle bir maaşı bir bir var. Arkadaşlar günlüğüm. Evet. Günlüğümü tanıtıyorum. Çok şey yazdım arkadaşlar. Her gün yazıyorum yani böyle bir şeyler. Burada yaprak dökümünü oyuncaklı aslan var. Gece süngeri var. Ceylan. Ee, bu ne? Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Şimdi saat e, akşam sekiz dokuz on böyle arası, dokuz sekiz dokuz on arası böyle bir saat. Böyle buraları yazmadım arkadaşlar. Yazacağım, burasında resimler var. Resim, resim atölyesi lan burası. Oha, düş. Lan kırılmadan da kırıldı sandım. Arkası da böyle bunun bir e, kapağı var. Böyle kız var burada okuyor. Burada da böyle aynı bir resim var. Bu küçülmüş hali. Ve arkadan arkanı size göstermek istiyorum ama biraz komik. Göstereyim mi? Göster kızım.
Ha, utanıyor lan bu. Evet arkadaşlar, benim ilkokula gittiğimde bir çizim yaptım. Buraya böyle salam yazdım. Salam, salam. Selam, bu selam e, işte Türkçe selam ama Azerice, Azer, Azerbaycan, Azerbaycan lan. Azerice e, salam diye yazılıyor. Ben de böyle ilk bildiğimde böyle yaptım. Kız elini açmış. Bunu ben çizdim. Benim moda çizimim yani. Böyle bir kız böyle bir gömlek giymiş. Gömlek don gibi geliyor. Burada böyle bir e, kıyafetin karşısı böyle mavi renkte, ortasında bir yürek var. Kızın yüreği herhalde. Arkadaşlar böyle bir ayakkabıları ve hiç ayakkabıların rengini bile bilmiyorum kız. Ve günlüğümüzü kapatalım. Arkadaşlar isterseniz size birkaç anılar bakayım. Okul anılarım var burada. Evet. Burada iki bin on altıda birinci ay ve
Ama ben o günleri
iki bin on altı ay, ay,
çok yani
birinci ay altı okuldan eve dönüş, dönüşerken, okuldan eve gelirken kaç yıldır küstüğüm bir kızı gördüm.
kaldı. Sonra bütün televizyon ben
Benim ayağımda olan ayakkabı o kızın ayağında vardı ve benim tokam onda da vardı. Ve ben burada kızdım, yıkıldım derken bu böyle benim tokamı neden takıyor dedim ve kızdım. Ardından unutmak istemiyorum. Belki sizin de canınızı sıkacağım için videomu kapatmam lazım. Hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğen. Bence beğenirsiniz ya. Yani o sizin gönlünüzce bir fikir. Ama ben sizin tarzınıza, gönlünüze saygı duymalıyım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.